Pteridophyta eğreltiler grubunu çalışmaya devam edelim. Pteridophyta'yı Likofilli, Lycophyta, Öfilli, Euphyllophyta olmak üzere iki gruba ayırmıştık. Lycophyta grubunu kendi içerisinde Psilopsida, çıplak eğreltiler, Lycopsida, kibrit otları olmak üzere iki sınıfa ayırmıştık. Lycopsida sınıfı içerisinde şimdiye kadar Lycopodiales, Selaginellales ordolarını görmüştük. Şimdi ise Lepidodendrales ve Isoetales ordalarını inceleyeceğiz. Kitabınızdaki şekil 4.1'e bir daha bakalım. Şekil 4.1'deki Polysporangiomorpha trakeofitler soy ağacına baktığımızda Lycopodiophyta soy hattında en sonda yer alan dalda Isoetaceae ve Lepidodendron'un olduğunu göreceksiniz. Isoetaceae ve Lepidodendron'u yakın soy hatlarından ayıran, yani Lycopodiaceae ve Selaginellaceae soy hatlarından ayıran apomorfinin odun dokusu olduğunu göreceksiniz. Odun dokusu Lepidodendron'un karakteristik özelliği olmakla birlikte Isoetaceae'de bahsedeceğimiz gibi odunlu bitkiler göremeyeceksiniz. Bu durum Lycopodiophyta içerisindeki Lepidodendron ve Isoetaceae'nin soy hattında araştırmaların yapılmasına ihtiyaç duyulduğunu bize göstermektedir. Lepidodendron'un soy hattının tükendiğini, Lepidodendron'un da italik ve üzerinde bir haç işaretinin olduğunu dikkatinizi çekerim. Şimdi Lycopsida sınıfı içerisinde yer alan Lepidodendrales ve Isoetales ordosuna ait türlerden bazılarına bakalım. Şekil 4.1'de Lycopodiophyta grubu içerisinde yer alan Lepidodendron'un körelmiş bir soy hattı üzerinde yer aldığından bahsetmiştim. Lepidodendron, Lepidodendrales ordosu içerisinde yer alan bir cinstir. Lepidodendrales ordosu fosil olarak bulunan bitkilerden oluşmakta. Bu bitkilerin boyları ise 40 metrelere kadar uzanmaktadır. Devonyen, Karbonifer ve Perm dönemlerinde yaşamış olan bu canlı grupları, yani günümüzden 320-200 milyon yıl önce yaşamış bu canlı grupları daha çok ağaçsı görünümde odunlu bitkilerden oluşmaktadır. Bu canlı grubunun karakteristiği iğnemsi yaprakları gövde üzerinde döküldüğü zaman gövde üzerinde dökülen yaprakların taban kısımlarının iz bırakmasıdır.
Şekilde gördüğünüz bir Lepidodendron ağaçsı formu, gövde üzerinde yer alan iğnemsi yaprakları, iğnemsi yapraklarının dökülmesi sonucunda gövde üzerindeki bıraktıkları izler bulunan fosillerde sıklıkla rastlanmaktadır. Lepidodendrales ordusu içerisinde değişik cinslere de rastlanmaktadır. Bunlardan en çok bilineni Lepidodendron, Sigillaria, Vallemeyerodendron, Chaloneria, Pleuromeia'dır. Isoetales ordusu içerisinde tek bir familya olan Isoetaceae bulunmaktadır. 60 kadar tür ihtiva eden bu familya üyeleri su içinde veya nemli topraklarda yaşayan çok yıllık otsular görünümündedir. Eksenleri kısa kalmış bir yumru şeklinde olup sekonder büyüme gösteren bir bitkidir. Genel görünüş olarak toprak altı gövde metamorfozu olan soğanlara benzemektedir. Isoetes'in genel görünümüne bakalım. Isoetes'in genel görünümünü yandaki resimde görüyorsunuz. Arkada Isoetes'in doğal habitatını göreceksiniz. Isoetes'in doğal habitatının sucul alanlar olduğunu söylemiştik. Arkadaki su birikintilerine dikkat edin. Saçak bir kök sistemi var. Saçak kök, korm denen gövde üzerinden, bu korm sert soğan demekti, çıkmakta. Kormun üzerinden mega ve mikrosporofiller çıkmaktadır. Mega ve mikrosporofillerin taban kısımları şişkinleşmiş ve bu şişkinleşen kısımlarda mega ve mikrosporangium keseleri yoğun bir şekilde yer almaktadır. Aynı zamanda sporangium keselerini dıştan kuşatan bir ligula da bulunmaktadır. Ligula, Lycopodiophyta içerisinde yer alan bazı soy hatlarının ayrılmasında kullandığımız bir apomorfidir. Şimdi bu apomorfiyi şekil 4.1'de inceleyelim. Şekil 4.1'de Polysporangiomorpha iletim demetli bitkilerin soy ağacına baktığımızda Lycopodiophyta soy hattında Isoetopsida grubunu Lycopodiaceae grubundan ayıran apomorfilerin heterospori ve ligulalı yapraklar olduğunu göreceksiniz. Heterosporinin ne olduğunu Selaginella gelişim evresinde görmüştük. Ligulalı yaprakların ne olduğunu biraz daha detaylı inceleyelim.
Isoetes gelişim evresine baktığınızda mikro ve megasporofillerin olduğunu göreceksiniz. Sporofillerin taban kısımlarında mikro ve megasporangiumların keseler içerisinde olduğunu göreceksiniz. Bu keselerin iç kısmına baktığımızda sporangium keselerinin üst kısmında bir ligulanın olduğunu göreceksiniz. Mikrosporların ve megasporların üst kısmında ligulalar bulunmaktadır. Megasporofil ve mikrosporofil ligula içermektedir. Aynı durum Selaginella'da da vardı. Şimdi Selaginella'nın gelişim evresine bir daha bakalım. Selaginella'nın gelişim evresinde strobilden boyuna bir kesitte sporangium keselerini görüyorduk. Sporangium keseleri trofofillerin taban kısımlarından çıkıyorlardı. Sporangium keselerinin tabanında trofofillerle olan ara bölgede ligulaların olduğunu göreceksiniz. Ligula, Lycopodiophyta grubu içerisinde yer alan Isoetopsida grubunu Lycopodiaceae grubundan ayıran soy hattı üzerinde yer alan bir apomorfidir. Lycopodiophyta grubu, Lycopsida sınıfı Isoetales ordusu içerisinde yer alan Isoetes cinsinin gelişim evresine bakalım. Isoetes'in gelişim evresine baktığımızda gelişim evresindeki baskın safhanın sporofit safha olduğunu görüyoruz. Sporofitin mega ve mikrosporofillerden oluştuğunu, mega ve mikrosporofillerin taban kısımlarında mikro ve megasporofillerin keseler şeklinde yer aldığını daha önceden söylemiştik. Bu keseler içerisinde yer alan mikro ve megasporangiumlarda mayoz bölünme sonucunda mikro ve megasporlar oluşacaktır. Mikrospor ana hücreleri gelişimin ileri aşamalarında mikroprotale, mikroprotallerin üzerinde de spermatozoid ana hücrelerine dönüşecektir. Spermatozoid ana hücreleri ve mikroprotal hep beraber erkek gametofiti oluşturacaktır. Spermatozoid ana hücreleri gelişerek çok sayıda kamçısı olan spermatozoide dönüşecektir. Megaspor ise gelişimini tamamladıktan sonra dişi gametofite dönüşecek. Dişi gametofitin üst kısmında da arkegonyumlar oluşacaktır. Arkegonyumların içerisinde oosferlerin olduğunu biliyoruz. Spermatozoidler ve oosferlerin oogami şeklinde birleşmesi sonucunda yine uygun ortam koşullarında ve sıvı aracılığıyla Zigot meydana gelecek. Zigot gelişerek görmüş olduğunuz koyu renkli embriyoyu oluşturacak. Embriyo da gelişerek yeni bir sporofit bireyi meydana getirecektir. Isoetes'in gelişim evresi Selaginella'nın gelişim evresine benzemektedir. Isoetes ve Selaginella'da heterosporu bulunmaktaydı. Isoetes ve Selaginella'nın gelişim evresinde megaspor dişi gametofiti korurken aynı zamanda gametofitin beslediği ve koruduğu embriyoya da dış taraftan bir koruma sağlamaktadır. Şimdi Isoetes'in gelişim evresini çizmeye çalışalım. Isoetes'te baskın safha sporofitti. Sporofit 2N genoma sahipti. Megasporofiller üzerinde megasporangiumlar içerisinde megasporlar, mikrosporofiller üzerinde mikrosporangiumlar içerisinde de mikrosporlar oluşur. Megaspor ve mikrosporlar mayoz bölünmeyle meydana geldikleri için yine bunlar meiosporlar olarak da adlandırılabilir. Megaspor ve mikrosporlar protalleri, protallerde dişi ve erkek gametofiti meydana getirir. Gametofitler yine kalın bir spor çeperiyle çevrelenmiştir. Dişi gametofitin üzerinde de arkegonyumlar yer almaktadır. Dişi gametofit üzerindeki arkegonyumlarda oosfer meydana gelirken erkek gametofitin üzerinde mikrospor ana hücrelerinin gelişimiyle spermatozoidler çok kamçılı meydana gelir. Oosfer ve spermatozoidin oogami şeklinde birleşmesiyle zigot, zigotun gelişimiyle embriyo, embriyonun gelişimiyle de yeni bir sporofit birey meydana gelecektir. Rinofitlerin ve trimerofitlerin Devon öncesi sudan karalara geçişine ait bir illüstrasyonu daha önce görmüştük. Şimdi bu resimlerde Devon sonrası dünyanın bir görüntüsünü görüyoruz. Otsu formlardan odunsu formlara doğru bir geçiş. Psilopsida üyelerinden Lycopsida üyelerine doğru sulardan karalara doğru geçişinin bir illüstrasyonu. En son lepidodendronlar, odunsu formlar karalarda görünmeye başlamış. Lepidodendronların ve sigillaryaların toplu görünüşlerinin bir illüstrasyonunu resimde görmektesiniz.